Trump ticaret anlaşmaları tarafında çok önemli bir adım atarak Japonya ile devasa bir ticaret anlaşması yaptıklarını paylaştı. S E C, Bitwise'ın kripto endeks fonunun E T F'e dönüştürme talebini önce onayladı. Bunun arkasından hemen kararı askıya aldı. Peki bunun arkasında altcoin'ler ve kripto para açısından önem nedir? Ethereum hazinesi MicroStrategy'nin tarihi kursunu neden geride bırakabilir? Solana E T F'lerle beraber on iki gün içerisinde yaklaşık olarak yüz milyon dolarlık sınırı aştı. iki yüz yetmiş dolarlık hedef hareketliliği mi geliyor? Bununla beraber A B D tarafındaki Truflation verilerine baktığınızda yüzde ikiye varan bir Truflation verisiyle karşı karşıyayız. Yani burada enflasyonda gerçek anlamda bir düşüş söz konusu. Bitcoin ve Ethereum E T F'lerindeki son durum nedir? Piyasadaki ana görünüm. Trump'ın yapmış olduğu Japonya ile olan ticaret anlaşması piyasa etkileri nasıl gerçekleşecek? Bugün yirmi üç Temmuz Çarşamba günü. Hepiniz CryptoKing piyasa analizine hoş geldiniz. Ben CryptoKing. Umarım keyfiniz yerindedir. Her ne iş yapıyorsanız bol kazançlar dilerim. Eğer ilk defa kanalı izliyorsanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yine aynı şekilde tüm beğeniler ve yorumlarınız için şimdiden teşekkür ederim. Gelin şimdi sizlerle beraber bir hızlı bir şekilde piyasadaki sıcak gelişmeleri konuşalım. Mevcut yapı içerisine bakacak olursanız kripto para piyasası içerisinde Bitcoin'in yüz on dokuz bin dolar bandı içerisinde hareket ettiğini görmektesiniz. Ethereum tarafında üç bin yedi yüz otuz yedi dolar civarlarında bir hareketlilik içerisindeyiz. B N B ile Solana arasındaki beşinci lig yarışması hız kesmeden devam ediyor. Burada B N B yüzde dört nokta yetmiş yedilik bir performans sonrasında dün Solana'ya kaptırmış olduğu beşinciliği tekrardan elde etmiş olduğunu görmektesiniz. Solana tarafında da iki yüz bir dolarlık bir fiyat hareketli içerisindeyiz. Peki ana görünüm olarak bakacak olursanız toplam market cap'imiz dört trilyon dolar üzerinde hareket etmeye devam ediyor. yüzde üç nokta dörtlük bir düşüş söz konusu dünden bugüne. Toplam piyasa hacmine baktığınızda da yüzde altı nokta beşlik bir geri çekimiyle karşı karşıya olduğumuzu görebilmektesiniz. Bununla beraber korku ve açgözlük endeksine bakacak olursanız yetmiş dört açgözlük bölgesi içerisindeyiz. Trend on varlıklar içerisinde özellikle Pudgy Penguins tarafında günler süren sert yukarı yönlü fiyat hareketlilikleri var. Dolayısıyla bu alanda dikkat edilmesi gerektiğini söyleyebilirim. Bununla beraber Finaya Era Altcoin Sezon Endeksine baktığınızda elli yedi seviyesine kadar ulaşmış durumdayız. Burada piyasa nötrden yavaş yavaş altcoin sezonuna doğru ilerliyor. Finaya Era otuz endeksi ki piyasa içerisindeki ana trendi, ana momentum belirleyen en önemli olan endekslerimizden bir tanesi. Bunun da bin iki yüz on yedi dolar civarlarında hareket etmeye devam ettiğini görmektesiniz.
Yayının başına söylemiş olduğum üzere biliyorsunuz bir Ağustos aslına bakarsanız Trump'ın ülkelere sunmuş olduğu ticari anlaşmalar konusunda anlaşmak için son gün. Dolayısıyla bugün ilerlerken çok önemli bir haber geldi. Trump Japonya ile dev bir ticaret anlaşması imzaladı. Bu ticaret anlaşmasının ana noktalarına bakacak olursanız Japonya A B D'ye beş yüz elli milyar dolarlık yatırım yapacak. Yine A B D Japon mallarına yaklaşık olarak yüzde on beşlik karşılıklı gümrük tarifesi uygulayacak. Bu açıkçası A B D tarafındaki üretim ve yatırımı artışı, istihdam canlanması, aynı şekilde Japonya merkezli otomotiv ve teknoloji şirketlerine de baskı uyguluyor olacak. Şimdi Çin'le biliyorsunuz ticaret anlaşması imzalanmıştı. Şimdi tekrardan Japonya ile beraber de bir ticaret anlaşmasına varılıyor olması aslına bakarsanız A B D'nin Asya'daki ekonomik üstünlük mücadelesini net bir şekilde hızlandırdığını söyleyebiliriz. Bununla beraber S E C tarafında arkadaşlar biliyorsunuz Atkins S E C başkanı olabildiğince kripto dostu. Bitwise'ın kripto endeks fonu vardı iki bin on yedide kurulan. Şimdi Bitwise bunun E T F'e dönüştürülmesi talebinde bulunmuştu. İlk etapta S E C bunu onayladı. Ancak kısa bir süreden sonra bunu askıya aldı. Bunun asıl bizim için önemli olan kısmı şu. Bu Bitwise'ın kripto endeks E T F'i olarak geçecek olan E T F arkadaşlar aslına bakarsanız bizim bilmiş olduğumuz altcoin sepeti olarak net bir karşılık bulmakta. Niye diye soracak olursanız çünkü bunun içerisinde Bitcoin ve Ethereum varken aynı zamanda buradaki E T F içerisinde Solana, Ripple, Cardano, avax, Link, Bitcoin Cash, Uniswap ve Polkadot da olacak. Yani çok aslına bakarsanız dengeli bir altcoin sepeti olarak adlandırabileceğimiz bir E T F ile karşı karşıya olacağız. Yine aynı şekilde S E C tarafına birçok farklı benzer E T F'lerin de E T F taleplerinin de daha doğrusu gelmeye devam ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde acaba bir altcoin E T F sepeti rüzgarı mı esecek? Bence burada ekosistem açısından en önemli olan noktalardan bir tanesi bu olduğunu söyleyebilirim. Bunun arkasından biliyorsunuz makro strateji çok uzunca bir süredir Bitcoin stratejisiyle beraber kendi hisse senedini ve aynı şekilde buradaki algıyı tamamen oyunu değiştiren hamleyi gerçekleştirdi. Çok ucuza kredilerle aslına bakarsanız piyasadan para topluyor. Bu toplamış olduğu paralarla beraber Bitcoin satın alıyor. Bunun arkasından Bitcoin'in stratejik olarak yukarı yönlü ilerlemeye başlamasıyla beraber şu anda yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık olarak arkadaşlar yirmi üç yirmi beş milyar dolar civarlarında net bir kar üzerinde makro stratejinin oturduğunu söyleyebiliriz. Peki bunun Ethereum hazinesi haline gelmesi durumunda piyasa etkisi ne olur şeklinde bir araştırma yaptığımda şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi Ethereum tarafına staking özelliği de var. Yine bununla beraber Birçok farklı şirketin şu anda Wall Street üzerinde bu adımları atmaya başladığını, tıpkı MicroStrategy'nin Bitcoin'i stratejik rezerv olarak kullandığı yerde şu anda yeni trend olarak arkadaşlar Ethereum'un bir stratejik rezerv olarak kullanılması söz konusu. Yazıyı çok fazla detaylandırmayacağım zaman kaybı olması açısından ama Finea Era platformu üzerinde detaylarını ve önemini okuyabilirsiniz. Bununla beraber Solana tarafına baktığınızda burada da E T F'ler hızlı bir şekilde giriş yapmaya devam ediyor. Özellikle on iki gün içerisinde yüz milyon dolarlık sınırı aştı. Burada Rex Osprey'in Solana Staking E T F'i var. iki Temmuz'da bunun lansmanını yapmışlardı. on iki işlem günü içerisinde yüz milyon dolarlık bir sınır eşiğine ulaşmış olduğunu görmektesiniz. Bu da tabii ki Solana tarafından da pozitif olacak olan durumlardan bir tanesi. Biraz sonra teknik açıdan da inceliyor olacağız. Enflasyon tarafına baktığınızda yüzde iki civarlarındayız. Tabii ki bu Truflation verisi, yani anlık olarak A B D tarafındaki enflasyon datalarını gösteriyor. Bu da aslına bakarsanız bizim için güzel olan noktalardan bir tanesi. Yani önümüzdeki dönemler içerisinde biliyorsunuz Fed'in baktığı veriler geriden geliyor arkadaşlar. Geçmiş verilere odaklanıyor Fed. Dolayısıyla Truflation anlık verinin de yüzde ikinin altında olması, ki bu aslında Fed'in ana hedef noktası, bizim için pozitif olacak olan durumlardan bir tanesi. Dün Powell'ın istifa etmesiyle ilgili birçok farklı beklenti vardı. Powell çıktı. Hiç bununla ilgili yorumda dahi bulunmadan yapmış olduğu sunum sonrasında tekrardan görevine devam ettiğini açıkçası netlik kazanmış olduğunu söyleyebilirim. Bitcoin E T F'lerine bakacak olursanız son iki gün içerisinde biraz daha durgunluk, hafif satış hareketli içerisinde devam ediyor. Dün yaklaşık olarak altmış sekiz milyon dolarlık bir satış gerçekleşti. Burada Bitcoin E T F'leri tarafından BlackRock alım yapmadan devam ediyor. Ethereum E T F'leri hız kesme, hız kesmiyor. Burada özellikle yirmi birinde yaklaşık olarak üç yüz milyon dolarlık net giriş olmuştu. Dün de arkadaşlar yaklaşık olarak yüz sekiz milyon dolarlık giriş olduğunu görmektesiniz Ethereum E T F'lerine. Bununla beraber piyasa içerisinde Trump'ın yapmış olduğu Japonya ile olan anlaşma sonrasında S and P beş yüz ve Nasdaq tarafında gün içerisinde güzel fiyat hareketliliklerin gerçekleşmesi beklenir. Dün itibariyle altı bin üç yüz seviyesinde bir kapanış gelmişti. Nasdaq tarafında yirmi üç bin altmış seviyesinde hafif aşağı inen bir hareketlilik vardı ama şu anda bu haber sonrasında futures'lara baktığınızda arkadaşlar neyi görmektesiniz? Dow Jones tarafında, S and P tarafında, Nasdaq tarafında, Russell iki bin tarafında bütün futures endekslerinde yukarı yönlü bir hareketlilik var. Dolayısıyla gün içerisinde piyasanın açılmasıyla beraber burada pozitif etkinin devam etmesi beklenir. Çünkü Japonya aslında önemli bir oyuncu. Dolayısıyla bu önemli oyuncuyla gerçekleşecek olan ticaret anlaşması piyasalar açısından önem seviyesi yüksekti. Bitcoin tarafına bakacak olursak neyi görmektesiniz arkadaşlar? yüz yirmi bin dolar seviyesine kadar dün bir fiyat hareketi gerçekleştirdik. Tekrardan R iki seviyesinin üzerine, yani buradaki yüz on yedi bin altı yüz dolar seviyesinin üzerine kendimizi atmış olduğumuzu görmektesiniz. Bu bizim için güzel. Bununla beraber burada kısa vade içerisinde yüz on yedi bin altı yüz dolar seviyesi benim için tetikleme seviyesidir. Bu alanın kaybedilmesi durumunda dediğim gibi C M E gap'i doldurmak çerçevesinde yüz on iki bin yüz on beş bin dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketli yaşayabiliriz. Ama şu andaki mevcut görünüme baktığınızda fiyatın aslına bakarsanız yatay bant içerisinde konsolide olduğunu görmektesiniz. Bu da aslında istemiş olduğumuz durumlardan bir tanesi. Ama bununla beraber aynı zamanda Ethereum, daha doğrusu Bitcoin dominansında düşmeye devam etmesini isteriz. Dün itibariyle tekrardan bir altmış bir sıfır beş seviyesine kadar bir hareketlilik geldi. Şu anda tekrardan altmış seksen bölgesi içerisindeyiz. Burada en kritik nokta altmış bir on dokuz seviyesinin hiçbir şekilde tekrardan destek haline gelmemesi gerekir. Çünkü hali hazırda arkadaşlar Bitcoin'in yataya bağlı dönem içerisinde altcoin'ler için en önemli olan durum, en pozitif durumlardan bir tanesi dominansın aşağı yönlü kanamaya devam ediyor olması ki nakit akışları net bir şekilde Ethereum ve altcoin'lere aktığını görmek açısından. Bununla beraber kısa vade içerisinde Bitcoin tarafına baktığınızda aslına bakarsanız önemli bir paternimiz var arkadaşlar burada. Yani önemli bir formasyonumuz var. Şimdi bakın şöyle yapacağım. Bu aslına bakarsanız bir simetrik üçgen formasyonudur arkadaşlar. Ve bu simetrik üçgen formasyonuna baktığınızda nasıl çalışıyor simetrik üçgenler? Üst band ve alt bandın kırılma alanına göre yukarı yönlü veya aşağı yönlü hareket etmesi beklenir. Şimdi mevcut durum içerisinde aslında öncelerinde de bak şurada biraz daha geri gittiğimizde benzer bir yapı vardı Bitcoin tarafında. Yine bir simetrik üçgenimiz vardı. Fiyat bu simetrik üçgen içerisinde ilerledi ki Bitcoin genellikle simetrik üçgenin son alanına kadar ilerlemeyi sever. Bunun arkasından üst band kırılımı, üst band kırılımı ile beraber sonrasında yukarı yönlü bir hareketlik gelmişti. Dolayısıyla burada izlenmesi gereken önemli seviyeler arkadaşlar. Özellikle dört saatlik tarafta yüz yirmi bin beş yüz dolar seviyesi üzerinde bir dört saatlik kapanış gelir mi gelmez mi sorunsalı. Bu bizim için yukarı yönlü tetikleme noktası olarak gerçekleşiyor olacak. Alt band içerisine baktığınızda dört saatlikte Yaklaşık olarak arkadaşlar, hatta şöyle yapmak daha sağlıklı olacaktır. on yedi bin, on yedi bin altı yüz dolar seviyesi, yani buradaki R iki bandıyla örtüştüğünü görmektesiniz. Bu alanın kaybedilmiyor olması bizim için önemli. Çünkü bu seviyenin kaybedilmesi durumunda simetrik üçgenin aşağı yönlü çalışması beklenir. Ki bu da neyi konuşmuştuk? yüz on iki bin, yüz on beş bin dolar bandı içerisinde bizi getirmesi olası olacaktır. Ama genel olarak makro çerçevede baktığınızda Bitcoin tarafına halen yukarı yönlü gitme potansiyelimiz çok yüksek. Niye? Çünkü Temmuz ayı içerisinde pivot seviyelerinin her bir tanesinin halen üzerindeyiz arkadaşlar. Ethereum tarafına bakacak olursak, şimdi Ethereum'da üç bin yedi yüz yirmi beş seviyesinde bir konsolidasyon yaptığını görmektesiniz. Burada olası geri çekilmeler durumunda üç bin beş yüz kırk dokuz dolar seviyesi ana destek bölgesi olacak. Potansiyel Bitcoin tarafındaki bir yüz on iki bin dolar seviyesinin gelmesi durumunda burada tekrardan üç bin beş yüz üç bin iki yüz seviyesi arasında, yani şuradaki bant aralığında bir hareketlik görebiliriz ki bu seviye bence tekrardan pozisyon oluşturmak için daha sağlıklı bir alan olacaktır. Yukarı yönlü üç bin beş yüz kırk dokuz dolar seviyesinin üzerine kaldığımız süre içerisinde ise yönümüz arkadaşlar dört bin yüz otuz dokuz dört bin üç yüz otuz dolar seviyesi önemli direnç alanları olacak. En son bu seviyeleri Aralık iki bin yirmi dört tarihinde görüp red yemiştik. Dolayısıyla sırada bunun kırılması önemli olacak. Yine bununla beraber bu seviyeleri nerede görüyoruz? Hatırlarsanız önceki yayınlarda birçok defa konuştuk. Burada şekillenmiş olan bir tane tobomuz vardı. Bu tobonun üst band kırılımıyla beraber hedef noktası ne olarak belirlemiştik arkadaşlar? dört bin üç yüz kırk üç. Tabii ki bu yüzde yüz çalışacak diye bir şey söz konusu değil. Ama biz formasyonları piyasanın yön olasılığını belirlemek için kullanırız. O yüzden bu hareketlik halen beklenecek olan hareketlikler içerisinde. Dikkat edilmesi gereken durum, aslında dün de paylaşmıştım. Günlük etapta arkadaşlar R S I tarafında aşırı bir ısınma bölgesi içerisinde olduğumuzu görmektesiniz. Yani bakın şuraya baktığınızda önceki dönemlerde arkadaşlar neyi görüyorsunuz? R S I tarafında bir ısınma var. Bunun arkasından aşağı yönlü bir fiyat hareketli, bir konsolidasyon. Ancak ve ancak burada R S I tarafındaki soğuma sonrasında tekrardan yukarı yönlü hareket ettiğini görmektesiniz. Aynı şekilde stokastik R S I tarafında da bir momentum kaybı yaşıyoruz. Dolayısıyla olası geri çekilmeler piyasalar açısından çok da fazla tedirginlik yaratmadan yeni pozisyon inşa etmek adına güzel seviyeler olacağını düşünüyorum. Ethereum Bitcoin paritesine bakacak olursanız sıfır sıfır otuz yirmi altı önemli bir eşikti. Bu alanı geçtik. Şimdi haftalıkta bu alanın üzerine kaldığımız süre içerisinde bizim için pozitif olacak. Niye? Çünkü fiyatın aslına bakarsanız burada Ethereum'un güçlenip bunun arkasından sıradaki direnç seviyesi olan sıfır sıfır otuz sekiz yirmi iki bölgesine doğru ilerlemesi beklenir. Ki bu da aslına bakarsanız Ekim iki bin yirmi dörtten beri kaybetmiş olduğumuz seviyedir. Dolayısıyla buranın kırılması Ethereum ve altcoin'ler için çok daha fazla yolu açacak olan alanlar olacağını söyleyebilirim. Ethereum dominansı da aynı şekilde direnç seviyesinde arkadaşlar. on iki sıfır sekiz direnç alanı. Olası geri çekilmelerde buradaki on altmış altı seviyesi momentum açısından kaybedilmemesi gereken seviye olacak bizler için. Bununla beraber Others tarafındaki dominansa baktığınızda ise yedi doksan iki seviyesinde. Şimdi burada güzel bir hareketlilik görebilmek adına ilk etapta Others tarafındaki dominansın sekiz altmış beş seviyesinin üzerine çıkıyor olması bizim için ana tetikleme noktası olacak. Bunun arkasından yukarı yönlü hareketin on bir seviyelerine kadar ilk etapta gelmesini beklerim. Ama dediğim gibi ilk olarak görmek istediğim durum sekiz altmış beş seviyesinin kırılıyor olması altcoin'ler tarafından buradaki heatmap içerisindeki ana tablonun daha da yeşil hale gelebilmesi açısından. Bununla beraber Tether dominansına baktığınızda da arkadaşlar dört kırk dört üç yetmiş yedi bandı içerisinde hareket ediyoruz. Şimdi burada istemiş olduğum durum üç yetmiş yedi seviyesinde kaybedilmesi ki aşağı yönlü çok güzel bir iki kırk dokuz bandı yolu açılacak. Bunun açılması demek altcoin'ler tarafında çok daha güzel, çok daha yeşil tabloların karşıya geliyor olması. İstemediğimiz durum bakın burada Aralık iki bin yirmi dörtte olduğu gibi üç yetmiş yedi destek seviyesine takılıp sonrasında tekrardan Tether dominansının tırmanması. Bunu hiçbir şekilde istemiyoruz. O yüzden buradaki alan ana tetikleme üç yetmiş yedi seviyesinin kaybedilmesi oluyor olacak. Klasik varlıklara dönecek olursak altın tarafında şöyle baktığınızda arkadaşlar üç bin üç yüz yetmiş beş dolar seviyesini konuşmuştuk. Burası aslında yukarı yönlü tekrardan hareketin gerçekleşebilmesi adına tetikleme noktasıydı. Bunun gerçekleşmiş olduğunu görmektesiniz. Burada sıradaki hedef noktası üç bin beş yüz dolar alanı olacaktır. Spot altın tarafında yine benzer şekilde günlükte ben baktığımda şunu görebilmekteyim. Benzer şekilde arkadaşlar burada günlük etapta bir yükselen üçgen hareketliğimiz söz konusu. Yükselen üçgenler genellikle bullish paternlerdir. Dolayısıyla burada özellikle günlükte üç bin dört yüz kırk iki seviyesinin kırılmasıyla beraber yukarı yönlü spot altın tarafında hareketliliğin devam etmesini beklerim. Destek seviyesi üç bin üç yüz yetmiş beş olarak kalacak. Gümüş tarafında çok güzel hareketliğimiz devam ediyor gümüşte. Neyi konuşmuştuk sizlerle beraber? İlk etapta kırk bir altmış beş, bunun arkasından kırk sekiz seviyeleri masada olmasını beklediğim alanlarda. Burada yavaş yavaş bu alan içerisinde ilerlemeye devam ediyoruz. Gümüş tarafında çok önemli bir kırılım gelmişti arkadaşlar. Hatırlayın, bunu birçok defa konuştuk yayınlarda. otuz dört altmış dört seviyesi aslında Eylül iki bin on ikiden beri kırılmayan seviyeydi. Dolayısıyla şu anda bu alanın kırılmasıyla beraber momentum bizleri kırk bir altmış beş ilk direnç seviyesi, bunun arkasından da bir önceki tepe noktası olan kırk sekiz seviyesine kadar taşımasını beklediğimi söyleyebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, yirmi üç Temmuz piyasa analizlerimi sizlerle beraber paylaştım. Faydalı olduysa beğen butonuna, like butonuna basmayı unutmayın. Tüm yorumları ben okuyorum. Dolayısıyla değerli yorumlarınız için şimdiden teşekkür ederim. Sabah yayınları ile ilgili çok güzel yorumlar geliyor. Teşekkürler arkadaşlar. Tekrardan yazmanız durumunda karşılıklı olarak oradan da sohbet edebiliyor olacağız. Finea Era platformunu yedi yirmi dört canlı verilere ve çok daha derin analizlere ulaşmak adına takip etmeyi, yerimlerinize eklemeyi, masa üstüne koymayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İşinizde bereketler diliyorum. Çok kolay gelsin arkadaşlar. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle görüşmek üzere.